Selamlar arkadaşlar. Bugün Gold Premium ile Farm serimizin dördüncü bölümündeyiz. yedi kişi kaldık bile. İlk, ilk yaratığı kestik. Durumunu alamadık maalesef, yattım. <clears throat> B D V'de videosunu çekemedim maalesef. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kaydı şu şekilde duraksatmak istedim. Şimdi B D V tıkladım. Dün J R'den sonra hiç girmedim. Sinirlendim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. D C olmasına. Geldik Treant'a. Böyle en azından bir boş durmayalım. B D V'ye kadar bir on dakika farm atalım ufaktan. Üstümü sıfırladım bir de bir de. Bir dahaki videolarda da aynı şekilde sıfırlayıp başlayacağım. Şu an bankamızda yüz on üç gibi, yüz on üç M gibi para var. Şeyle beraber, Tinley sattığımızla beraber. Şimdi B D V'de güzel bir P K çıkarsa kaydını alırım arkadaşlar. Çıkmazsa da sadece drop'u gösteririm. Tam akşam saatleri olduğu için şu anda slota gidemiyorum maalesef. Şurada çok fazla darlama var. Stone Golem tarafına baktım. Orası da tamamen dolu. Maalesef farm'a başlayamadık. Yani bugün de pek fazla girisim yok açıkçası. Birkaç gün giremeyeceğim yine cumartesileri. Bakalım, bu video biraz içerik açısından sıkıntı yaşayacağız. Büyük ihtimalle sürekli etkinlik kovaladığımız bir video olacak. B D V'ye girdik. Kaybettik maalesef. Altta dönen yazışmaları göstermek istemiyorum. Çok fazla tartışma döndü. Önde başladığımız B D V'yi verdik. Güzel de başlamıştık ama olmadı. Millet çok kavga arıyor. Çok fazla dövüş arıyor. Oynasak aslında aldığımız bir B D V'ydi. Şu an ben bir farm'a bakacağım. Olmadı bir P K parti arayacağım. En azından bir hiç yoktan şey almış olalım. Şu anda cebimizde doksan K var. Şunları da bir satalım. Yol üzeri Beast'e vurdum. O da bize getirisi yaklaşık beş K almış. Çok iyi başlangıç. <laughs> Şöyle elit plate'lere bakacağım birazcık. Orayı deneyeceğim. Çok fazla darlama olmazsa ki olacaktır. Ben bir kaydı açayım slot bulup. Şöyle kaydı açtım arkadaşlar. Elit plate'lere geldik. Bir de Wolf'ümüz yokmuş. Şöyle ilk slot sizle beraber dönelim. Seriden. Şuradan sizin şansınıza bir buz almamız yok mu? Buz ve türevi. Buradan ne atıyor tam olarak bilmiyorum. Bir şeyleri atıyor biliyorum. Talismanlar. Yeni gelen talismanların upgrade için olan parçalardan atıyor. Ne kadar ettiğini bilmiyorum. Şimdi üzerimizde yüz K gibi bir miktar var. Bunu da kaldıralım şöyle. Çok da bir şey yok üzerimizde.
Açalım arkadaşlar. Ben bir R P R gelene kadar devam ederim. R P R gelince kaydı açarım. Şöyle drop'umuzu göstereyim. Dyna attı. Şuradan Blessed Dragon Scroll. Çok iyi. Özlemişim buz kasmayı gerçekten. Daha mutlu ediyor bir anda gelince. Güzel. Kaydı açarım birazdan. Şöyle kaydı bir daha açalım arkadaşlar. İkinci boost drop'umuzu aldık ve R P R'miz geldi. Güzel oldu, tatlı oldu. Kaç dakikamız olduğunu tam bilmiyorum. Saate bakmadım, yalan söylemeyeyim. Yamuk kolla dönüyoruz şu anda. Bu çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika olmuştur diye tahmin ediyorum. Tek sıkıntı bu zayıf oldukları için bazen oklar çok içinden geçiyor. Boy basmayı unuttum göt korkusunu. Darlama muhabbeti ara sıra birkaç kişi uğruyor, vuruyor kafamıza. Gidiyor. Böyle. Devam edelim şöyle. Şöyle kaydı açayım, bir arkadaşım biri bizi de aynı kesti. Bize de R P R için bir şans oldu. Şöyle göstereyim. Bunun da R P R'si yüz elli dokuzmuş. Raptor ne güzelmiş. Neyse bir R P R'mizi yapalım. Ben tekrardan oraya gideyim. Çok güzel oldu bu arada iki tanemiz. Daha önce şunu attı. Ben de onu açmak istemedim. Onun için kaydı. otuz tane Wolf'ümüz kalmış. otuz tane Wolf bitince slottan çıkmayı düşünüyorum. Çok fazla pot harcadım maalesef. Çok fazla vuruyorlar. Yanlış yere gidiyoruz. Yaklaşık yüz elliye yakın pot harcadım. Burada sekiz yüze yakın bir pot vardı. Bir de üzerimizdeki vardı. Kayıttan bir kontrol ederim ben onu. Yazarım. Deyip yine kontrol etmeyeceğim. Videoyu izliyorum derken kontrol etmeyi unutuyorum genelde. Yani yazmayı unutuyorum. Neyse bakalım o slota gidince tekrar açalım. Hatta açmam. Bu, bu suya türevi drop gelirse o zaman açarım arkadaşlar. Kaydı açtım arkadaşlar. Birazcık ara vereceğim. Dedim şeye kadar vaktim var diye. Orada da şu anda iki kişi var. Bir asas bir okçu. Orayı alamayacağız maalesef. Böyle bir karımız var şu anlık. Ben de gideyim yan çare geçeyim. Şuradan. Bir çitin sete bakayım. Olmadı alayım artık yeter. Şöyle bir durumumuz var. beş yüz yetmiş iki K güzel bir dört K şey kasmışız. Talisman ne kadar ediyor bilmiyorum. Bunun görselini alacağım şimdi. Tamamdır. Ben bir yan çare geçip pazara geçeyim. Bakalım durumlar ne olur. Hatta şu çarın üstündeki parayı da alalım da yan tarafla karışmasın. iki nokta dört M gibi bir şeyi vardı oranın. iki nokta dört M bırakacağız burada. Yani yüz on üç altı yüz. Şöyle bir şey. Tamam.
yüz yetmiş altı K'da şöyle alalım. Buranın olacak çünkü yan çardan potlar aldım. iki bin dört yüz iki nokta dört M gibi bir pot masrafımız oldu. Bugün de biraz fazla, fazla harcadık. sekiz yüze yakın potumuz vardı. iki yüz pota yakın harcamışız. Güzel, ufağından güzel bir karımız var. Ben bir yan çara geçeyim. Çitin set halletmeye çalışayım. Hatta burada bir bakarım. Bir P K partisi bulabilirsem ki görevini yapmaya uğraşırız. Bulamazsam da yan çara geçerim. Şöyle kaydı açalım. Yeni itemlerimiz hayırlı olsun. Demiştim zaten size çitin set alacağım diye. Şöyle arkadaşlar seviye verelim. Çitin set aldım. Sizle beraber ilk önce bir normal A P'mize bakalım. bin altı yüz iki bin on iki A P'miz var. Wolf'imizi silelim şöyle. Set aldım. F P aldım onun yerine. Kafalının yerine. Şöyle bir tipimiz oldu. Bu eskiden parlıyordu bunlar, şimdi parlamıyor mu? Neyse. Bankaya bir de kafalığı alacağımı, o parayı vereceğimi. Onun yerine Vartoto ve Minerva aldım. Bunları aldım. Bir dahaki en azından pus masrafını birazcık düşürmüş olduk. Şöyle göstereyim. Bir şey gösterecektim ama A P'yi gösterecektim, pardon. yedi yüz doksan bir A P. iki yüz elli A P. yüz elli A P falan gibi bir A P'miz oynamış. Bir dahaki ay bir de Patos'ta çe-, çekeceğimiz için A P'miz bayağı güzel olacak. Bunu sizle beraber bir çöpe atalım. Yanlış şeyi atıyormuşum, ne küfür ederim. Şöyle arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çarımız güzel şekli şemale oturdu. Hoşuma da gitti açıkçası.
You do not have enough Noah.
Ses kapatmak lazım. Şimdi ben bir C Z'ye gideyim. Farm'a bakayım. Büyük ihtimalle kayıt durdu sıfıra bastığım için. Bakalım. Durmamış. Güzel. Ben bir farm'a gideyim bakayım arkadaşlar. Bir A P'mizi denemiş oldum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir mikrofon genelde uzakta oluyor. Onun bir ayarını yapayım. Şöyle bir partiye girdim. Okçu Parti'ye elli iki görevini yapmak için. İyi seyirler dilerim. Buradan sonra zaten hızlandırma olur.
Şöyle arkadaşlar. Kill görevini yaptık sonunda. Çok yoruldum açıkçası. Birazcık farm'a gitmeyi düşünüyorum. Şunu bankaya kaldıralım. Bugün hiçbir şey karımız olmadı. Hiçbir yerden karımız olmadı. Şunlar dışında. Şunları da atalım şöyle. Sadece burayı kastık bugün. Çok bir karımız yok. Net bir karımız yok. Buradan S T R'yi satarız da diğerini satamayız. Onu da hazır gelmişken satalım. Şöyle. Da şurayı da bir yüz on dört mi de şuraya bırakalım. Farm'a gidelim.
You do not have enough Noah.
Çeneni sikeyim ya. Şöyle gidelim bankaya. Treant'a doğru. Ve Ancient'a doğru bakalım bir, bir yer bulursak Stone Golem'i düşünüyorum açıkçası. Daha mantıklı geliyor Stone Golem, en azından kimse karışmıyor. Bir de hasarımız iyi, iyi şu anda. iki bin yüz elli A P güzel. Uçağın üstüne nereye koyacağız onu düşünüyorum ben de. Bunun üstü bir dokuz I P yani, başka şansımız yok. Veya sekiz Eagle Eye falan da çok pahalı. Üstüne bir ihtimalle farmda koyamayız. İlerleyen süreçte bir şekilde koyarız.
Şimdi arkadaşlar kaydı açtım. Son Wolf'imize beraber siz de beraber dönelim. Bile bile erken attım. Slot çıksın. Bir de yoruldum iyice. Saat dört kırk falan. Arkadaşlar sohbet muhabbette bir şekilde sardı. Son, son slottan ne çıkar bakalım. Bir de buradan T V'ye vuracağım bir tane. Ondan sonra kaçacağım. İyice yoruldum, ellerim tutmuyor. Okçu oynamanın zorlukları. Evet de şanssızdı. Bir saatte yaklaşık on altı tane falan kastık. Ve şuradan bir tane T V keselim. Zaten genelde böyle yapıyordum çift slot dönmediğim için. Bir tane T V dönüyordum. T V'den hiçbir şey almadık. Belki T V'den bir şey alırız şansımıza. Hadi ikinciyi de dönelim gelmiş. Wolf'umuz bir bu kadar da hadi. Şey bekliyordum da. Konuşurken ölmeyelim şu T V'ye ya. Bu sonuna gelmeyiz. Yani daha içerik çıkar yarına. Hiç etkinlik yapamadık. O çok sıkıntı. Şöyle. Arkadaşlar yazacağım bir saniye. Şöyle yapalım. Üstümüzü R P R'sini yapalım. Geldiğimizde kırk K paramız vardı. Bu sefer yazacağımın sözünü veriyorum. Şunlar var. Şunlar. Belki bu pazar atarız. S T X'i bile bile aldım. Burası var. Çoğu Hobgoblin'den geldi. Satalım. Bir tane Stone Golem'den geldi. Şunu da kırdıralım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle yazalım arkadaşlar. Videoda da selam olsun. Şunları kıralım, satalım. Ne çıktıysa artık. Üstünden ne çıkar? İnsanın enerjisi kalmıyor. Konuşunca fark ettim. Çöpe atalım. Yaklaşık bir yedi yüz K gibi, yedi yüz sekiz yüz K gibi bir para kasmışız. Güzel, çok fazla pot içtik ama öyle bir sorun var yine. Potun sayısını bilmiyorum. Bir tane pus aldık. Çok şansa. Tek bir tane Hobgoblin'den giderken kaydını açmıştım. Oradan attı. Çok şanslı bir durum yani bu. Pek fazla yaşan, yaşanan bir durum değil.
Şunu da kıralım. Buradan bir de üstüne şey alırsak, deko falan alırsak, oyunun bize bugün bir yaptığı hatalar tef-, telafi ettiğini gösterir. Almadı. Neyse ben burada durdurayım. Yarın görüşürüz. Sizin için tabii bir on saniye sonrası olacak ama ben bir yarın bakarım slotlara tekrardan. Şöyle şunu da söyleyeyim de daha yeni bir trade'e gittim. Elite Trade'lere. Bir tane kestim. Böyle bir uğrayayım diye. Ondan bir tane drop aldık. Şunu şöyle kaldıralım. İki tane oldu. Hiç yoktan iyidir. Bugün şansımız tutuyor ya. Arkadaşlar şimdi J R çekmedi maalesef. Şöyle O B S'ten kontrol edeyim. Daha yeni ben hesaplarını yaptım da tekrardan yapalım sizlerle beraber. Daha yeni üç yüz K'lık şurada bir tane kağıt vardı. Onu sattım. Elimizde nakit bir nokta doksan altı M gibi bir nakitimiz var şu anda. Şunu bir sıfırlayalım, doğru, doğru olsun. yedi M'den Drake Supply Box diyelim. altı M'de Boostlar diyelim. iki M'den varsayıyorum. Daha fazlası çıkar ama beş yüz K'da S T R Scroll on altı çarpı pardon on altı çarpı iki yüz seksen K gibi bir şey yapıyor. dört nokta dört M on üç buçuk artı dört nokta dört M diyelim. Şöyle küsuratlar o kadar önemli değil. İki tane talisman scroll'umuz var. sekiz yüz K'dan bir nokta altı M. Şunlar da yüz elli üç yüz K yapar. on dokuz nokta sekiz yüz M yapıyor şu anda. Bu video böyle oldu. Bir de ben B D V kağıdını ve B D V'den kazandığımız kutuyu da sattım. Bu videoda yaklaşık bir otuz M'e yakın bir karımız oldu. Güzel oldu. Hatta şuradan çok pahalıya koymuşlar. Potları da alalım dedim, aradan çıksın. Arkadaşlar videoya desteğinizi atabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bu video böyle oldu. Hafta sonu olduğu için dışarıdaydım. O yüzden dolayı C R'ye giremedik. Yani cumartesi günü C R'ye giremedim. Bir de farm da yapamadım. Bugün de yapamadım. Akşama doğru geldim. Yani yine bir farm'a otururum. C R yaparız. Bir yirmi M daha ka-, kasarız. Şu anda on yedi gün var. on yedi günde büyük ihtimalle günde yirmi M kassak ki kasıyoruz C R'den şanssız olmamıza rağmen. yirmi M kassak güzel bir karımız olacak. Yani üç yüz kırk M gibi paramız olacak. Bankada da yüz otuz M'imiz var. Yani yüz otuz dört M'imiz var. O, o eşyaları sattığımızda.
Büyük ihtimalle rahat bir şekilde alabileceğiz. dört yüz elliye yakın. Üstüne almamız gereken eşyalar olursa alırız. Büyük ihtimalle şu kapalı da değiştiririz. Diğer ayda. Olmadı pusa ekstradan bir şeyler ekleriz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Sizden tek bir şey istiyorum. Videoya be-, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. En azından fikirlerinizle izleyenlerin de fikrini öğrenmiş olurum ben de. Beğeni atarsanız da içerikleri biraz daha hızlı çekerim. Çünkü motive kaynağı lazım açıkçası. on izlenme, beş yüz izlenme alıyoruz. on kişi beğeniyor. Güzel bir sayı aslında baktığınız zaman on kişinin beğenmesi. Yine de insanların beğenisini kazanmak iyidir. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi davranın.